Merhabalar arkadaşlar. LOL Sürpriz. Bugün sizlerle LOL Sürpriz hmm, paketimi açacağım arkadaşlar. İlk olarak hmm, ilk paketimize, ilk kutuyu açıyorum arkadaşlar. İlk paketi açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak LOL Sürprizimizin böyle büyütecimiz çıktı arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bakın. LOL'ler yazıyor arkadaşlar. Burada görünmez LOL'ler. Arkadaşlar bir sürü LOL'ler var burada. Şimdi arkadaşlar bunu, bu sürprizimi kenara alıyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci katmanı açıyorum. Arkadaşlar ikinci katmandan böyle bir tane arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bir tane listemiz çıkıyor arkadaşlar. Bir sürü petler, loller ve lol bebeklerimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kapatalım biz. Bunu da kenara alalım. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü katmanı açıyorum ve arkadaşlar sürprizlerimiz çıkacak mı acaba? Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi paketlerimizden ilk olarak arkadaşlar bir tane büyük lol sürprizimiz çıktı. Sonra arkadaşlar bir tane daha lol paketimiz çıktı. Arkadaşlar iki tane daha lol paketimiz var. Bakalım başka lol paketimiz var mı arkadaşlar? Yok. LOL paketimizi kenara alalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben bunu mini'yi açmak istiyorum. Öbürlerini kenara alayım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak lol bebeğimiz. Bakalım buradan ne çıkacak arkadaşlar. Hemen döküyorum ki. Arkadaşlar mesajlarımız da çıkmıştı. Arkadaşlar bir tane ayakkabı, bir tane de minik lolümüz çıktı. Bebek lolümüz çıktı. Bak başka bir şey var mı arkadaşlar? Arkadaşlar, arkadaşlar içinden bir de şu biberonumuz çıktı. Arkadaşlar içinde bir şey daha var. Hemen onu da çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar bir tane daha. Şöyle bir tane topuklu ayakkabı çıktı, pomponlu. Başka bir şey var mı bu kutuda? Yok arkadaşlar, bu paketimi hemen kenara bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci paketim olan LOL paketimi aldım arkadaşlar. Şimdi açıyorum, bakalım neler çıkacak arkadaşlar içinden. Arkadaşlar içinden Bir tane ve iki tane tokam çıktı. Bu tokalarımız da çok tatlı galiba. İki bebeğimiz çıkacak mı bilmiyorum ama iki bebeğimiz çıkabilir. Başka bir şey var mı arkadaşlar bu kutuda? Bakalım, yok. Bu kutuyu da kenara koyayım. Şimdi arkadaşlar bir tane büyük bir kutum var. Bakalım, büyük bir paketim var. Bakalım ondan ne çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane elbise çıktı. Başka. Arkadaşlar bir tane de süslü püslü bir elbise çıktı. Bakın. Güzel bir elbise daha çıktı. Başka bir şey var mı arkadaşlar bu kutumda? Bakalım. Arkadaşlar yok. Şimdi arkadaşlar en büyük paketimi açacağım. Yani LOL bebeklerimize ulaşacağız arkadaşlar. Açıyorum. Evet arkadaşlar. Sürpriz. Bir tane LOL bebeğimiz çıktı arkadaşlar. Ne kadar güzel bir LOL bebek dediğinizi duyar gibiyim. Hemen arkadaşlar giydirelim. Sonra paketimizde başka bebek var mı? Ona bakalım. Evet arkadaşlar ilk olarak bakın şurada bir tane hmm, Evet arkadaşlar en önce elbisesini giydirelim. Bakın arkadaşlar elbisesi giydirelim bu elbiseyi. Hmm, bu elbise mi yakıştı? Bu elbise yakıştı ama ben öbür elbiseyi de denemek istiyorum. Arkadaşlar bu elbise biraz küçük geldi gibi. Bu elbiseyi çıkartalım. Ve arkadaşlar bu elbiseyi giyelim. Galiba arkadaşlar bu minnak çıkan lol bebek bu bebeğimize çok benziyor. O yüzden bu bebeğimizin oyuncağı galiba. Bu bebeğimizin eline koyalım. Şimdi arkadaşlar hmm, paketimizden başka bir tane bebek çıkmış mı ona bakacağım. Ya da en önce şu takıp bandajını da takalım. Kafasına. Arkadaşlar bu bebeğimiz çok tatlı oldu. Kenara alayım. Bakalım arkadaşlar başka bebeğimiz çıkacak mı? Arkadaşlar içinden bir tane de tavşan çıktı. Bu tavşanımıza çıkmıştı galiba bu topuklu ayakkabı minik olduğundan. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu takayım. Evet. Şimdi bu tavşancımızda başka eşya yok galiba. Arkadaşlar bu ayakkabıyı giydirmeyi bebeğimize unutmuşuz. Onu da giydireyim.
Ve şu bebeğimizi de giydirelim arkadaşlar. Şu bebeğimizin galiba bu kıyafet o bebeğimize ait. Evet. Şu bandajını da takalım. Ve biberonunu da ağzına. Ve arkadaşlar biberonunu biberonu da eline verelim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden ben şimdilik arkadaşlar bu neler çıkmış bize bakalım arkadaşlar. Bebeklerimizi yukarı alalım. Evet arkadaşlar, bakın böyle bir tane listemiz çıkmıştı. En önce arkadaşlar petlerim, petlerimizden ne çıktığına bakalım. Arkadaşlar bir tane pom, bize tavşan çıkmış arkadaşlar. Pompon adlı minik tavşancık çıkmış. Sonra arkadaşlar bir tane kızımız çıkmıştı arkadaşlar. Şu kızımız. Şu kızımız arkadaşlar hangisi? Bakalım. Evet arkadaşlar, bu bebeğe çok benziyor. Bu bebekle aynı. Bu bebek galiba yanağında yıldız var çünkü. Evet arkadaşlar, bu bebeğimiz aynı bir bebek çıkmış. Şimdi arkadaşlar son bebeğimiz de hangisine benziyor bakalım. Arkadaşlar bu da son bebeğimiz. Yani çok benziyor. Bu bebeğimiz de çok tatlı. Yani bu bebeğimiz de aynı. Evet arkadaşlar. Şu bebeğimiz de çok tatlı bir bebek değil mi arkadaşlar? Görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs>